Ve şimdi de katılımlarıyla şerefyab olduğumuz, ilimle, irfanla, dava şuuru ile gençliğe yön veren ve bu bayrağı taşımaktan onur duyan İlim Yayma Mütevelli Heyeti Başkanımız Sayın Bilal Erdoğan Beyefendinin hitapları için kürsü teşriflerini arz ederim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben de Türkiye'nin dört bir tarafından Gaziantep'e gelen İmam Hatip ailesini, Önder ailesini 22. İmam Hatip Kurultayı'nda sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çok değerli valimiz, milletvekillerimiz, bakanlarımız, başkanlarımız, sivil toplum kuruluş temsilcilerimiz. Tabii bir yandan zaman biraz ilerledi. İster istemez belli bir süre sonra insanlar sıkılabilir. Bu gayet doğal. Diğer taraftan söylemek istediğimde çok şey var. Tabii benden önce konuşan bazı büyüklerimiz çok güzel şeyler hepsi söylediler elbette. Gaziantep'le ilgili şeyler söylendi, İmam Hatiplerle ilgili şeyler söylendi. Bakanımız önemli bilgiler verdi. Şimdi burası bir kurultay neticede ve öğleden sonraki ve yarınki oturumlarda da biraz daha muhasebe de yapılma imkanı olacak. Ama bu açılış konuşmalarında pek muhasebeye fırsat olmuyor belki. Ama beni tanıyanlar bilir, ben biraz muhasebe de yapmayı başka fırsat bulamıyoruz sonuçta. Biz de buralarda hitap ediyoruz sizlere. Tabii ki Eğitime Destek Platformu toplantıları vesilesiyle Anadolu'da ziyaretlerimiz oluyor. Gaziantep'e de birkaç kere zaten gelmiştim. Veyahut da buradaki Hazirun'u bazılarını illerinde, ilçelerinde ziyaret edip toplantılarına katıldığımız olmuştur. Oralarda da hakikaten biraz böyle kendimizi motive etmeye yönelik tarzda konuşmalar yaptığımı hatırlayanlarınız burada vardır. Dolayısıyla şöyle başlamak istiyorum. Öncelikle tabii ki İmam Hatiplerin hikayesi Türkiye'nin siyasi hikayesiyle nasıl paralellik gösteriyor? Bunları Sayın Bakanlarımız söylediler.
Ve bugün geldiğimiz noktada şunu takdir etmek gerekir. Bugün Türkiye'de 8 öğrenciden bir tanesi ortaokula, liseye, İmam Hatip'te gidiyorsa bu aslında Türkiye'nin normalleşmesinin bir parçasıdır. Yani bir ciddi bir batılılaşma hezeyanları ile geçen 200 yılı aşkın belki bir süreç. Bu süreçte erozyona uğrayan değerlerimiz, kimliğimiz, bizi biz yapan nice kıymetler ve bu yozlaşmanın getirdiği kimliksizleşme ve ondan sonra yeniden halkın iktidar olmasıyla bu yozlaşmanın ortadan kalkıp kimliğimizin, kültürümüzün, bizi biz yapan, bu toprakları bize vatan yapan değerlerin yeniden ortaya çıkarılması, bu elbette ki bir normalleşmedir. Yani Türkiye'nin yeniden Türkiye olmasıdır. Bu milletin yeniden Müslüman Türk milleti olarak tebarüz etmesidir. Dolayısıyla elbette ki 1951 yılında kurulan İmam Hatip okulları o zaman yasak olan din eğitiminin yeniden yapılabilmesinin bir formülüydü. Ve elbette o zaman o şartlar içerisinde camilerde imam, işte cenazeleri yıkayacak imam, minarelerde müezzin olmayan devirler için bir meslek lisesi formatıyla kurulmuştu. Ancak esas az önce açılışta Yemliha Bey'in söylediği gibi Celalettin Ökten rahmetlinin İmam Hatipliği tanımlayan cümlesi bugün ne kadar hala bizim için ilişkili, değil mi? Orada bir imam, müezzin yetiştiren kurumdan bahsetmiyor Celalettin Hoca. Hakikaten bir aydından bahsediyor, bir önderden bahsediyor, bir ümmetin geleceğine yön verecek, ümmetin önüne geçip yürüyecek bireylerden bahsediyor. Dolayısıyla hakikaten bugün İmam Hatip liseleri artık sadece mesleğe değil, bütün eğitime öğrenci yetiştiren bir nosyonla yeniden aslında kendini tanımlamaya da devam ediyor ve bizler de aslında sivil toplum kuruluşları olarak, özellikle de İmam Hatipleri destekleyen sivil toplum kuruluşları olarak bu tanımlamanın, bu yeniden tanımlamanın da içerisindeyiz. Bu mücadeleyi hep birlikte veriyoruz. Türkiye'de İmam Hatip okullarının en büyük avantajı arkasında böyle bir mücadeleyle bilenmiş bir kamuoyunun olmasıdır. Yani biz elbette ki mesela sivil toplum kuruluşları toplantılarımızda hep şunu konuşuyoruz. Bu memleketin bütün çocukları bizim çocuklarımız. Yani bizler İmam Hatipli, İmam Hatipli olmayan ayrımı yapma işinde asla değiliz.
Ama İmam Hatiplerin bir hikayesi var. İmam Hatip bizi bir araya getiren mücadelelerimiz var. Biz bundan dolayı bu mücadelenin içerisindeyiz ve bundan dolayı bu okulların ayakta durmasını, daha başarılı olmasını sağlamak için bir mücadele veriyoruz. Dolayısıyla bu anlamda Türkiye'de bunun başka bir benzeri yok. Yani herhangi bir başka okul türünde böyle bir kamuoyu, böyle bir halk desteği yok. İmam Hatipleri Türkiye'de halk yapıyor. İmam Hatiplerdeki çocuklara işte ekstra burs desteğini veren sivil toplum kuruluşları, İmam Hatiplerdeki başarılı çocuklara ekstra ödüller veren sivil toplum kuruluşları. Dolayısıyla biz Türkiye'de her bir çocuğumuzun imanlı, kimlikli, kendi kültürümüzü kuşanmış olarak yetişmesini elbette arzu ediyoruz. Ama İmam Hatipler adeta bunun mayalama merkezi gibi, adeta bunun en yoğun çalışmasının yapıldığı bir miras kurum gibi bizim için özel bir önem ifade ediyor. Dolayısıyla Türkiye'de 8 öğrenciden biri eğer İmam Hatip'e gidiyorsa, bizim sivil toplum olarak performans kriterimiz ne olmalı? Her başarının, yani başarı, akademik başarı, sportif başarı, kültürel, sanatsal başarı, aklınıza hangi alanda başarı geliyorsa, 8 başarılı çocuktan bir tanesi İmam Hatipli ise sadece normaldeyiz. Boş viteste gidiyoruz tabiri caizse. Ama biri geçmeye başladığımız zaman 1.1, 1.2, 1.5 olduğumuz zaman o zaman biz demek ki başarılıyız diye konuşabiliriz diye düşünmemiz lazım. İşte bu sene gerçekleşen sınav başarıları, İmam Hatip Ortaokulu mezunu çocuklarımızın liseye yerleşmedeki başarısı olsun, İmam Hatip Lisesi mezunlarımızın üniversiteye yerleşmedeki başarısı olsun, gerçekten bizi çok mutlu eden rakamlarla karşılaştık. Ama tabloyu önümüze alıp şunu da takdir etmemiz lazım. Hala 8'de 1'deyiz ve o etraftayız, o civardayız. Yani biz 8'de 1'i aşmış değiliz. Elbette ki gölgemizden bile korkan bir kitle var. Yani sanıyorlar ki var. Yani söze her köşeye İmam Hatip açtınız da ne oldu diye başlayan bir cahil cühela kitleden bahsediyoruz. İşte 8'de 1 diyorum ya, nasıl her köşeyi açtınız? 8'de 1 İmam Hatip öğrencisi var, 8'de 1'i olmak istiyoruz Türkiye'nin. Başarının 8'de 1'ini paylaşmak istiyoruz. Türkiye olimpiyatlarda 8 madalya aldığı zaman bir tanesinin İmam Hatipli olması normaldir. Türkiye'de en iyi üniversiteye girişte 8 öğrenciden bir tanesinin İmam Hatipli olması normaldir. Biz bunu normalleşmenin bir parçası olarak görüyoruz. Ama şunu da hani iğneyi başkasına çuvaldızı kendimize batıracaksak şunu da kabul etmeliyiz. Madem İmam Hatiplerin arkasında böyle bir sivil toplum kamuoyu desteği dayanışması var, o zaman biz 8'de 1'de kalmamalıyız. 8'de 1'le yetinmemeliyiz değerli arkadaşlarım.
Şimdi ve tabii ki bu başarılar, Sayın Bakanımız çok önemli bir noktaya temas etti. Biz tabii biraz millet olarak çok lider karakterli bir millet olduğumuz için olsa gerek, halimizden pek memnun olmaz, kendimizi yermeyi çokça tercih ederiz. Ama şu AK Parti iktidarları döneminde geldiğimiz noktada Sayın Bakanımızın da söylediği gibi eğitimde biz artık başarılı olduğumuzu kabul edelim. Bir kere bunu kabul edelim. Yani Türkiye 25 yıl önce diyorlardı ki TIMSS, diyorlardı ki PISA, diyorlardı ki OECD, işte 30. sıradayız, 35. sıradayız, 41. sıradayız, böyleydi. OECD'nin 42 üyesi içerisinde. Şimdi aynı sonuçlara göre 23 yıldır da istikrarlı bir şekilde yükselen bir grafikle gelmişiz. Bir kategoride 5. olmuşuz, bir kategoride 7. olmuşuz, bir kategoride 3. olmuşuz ve Türkiye istikrarlı bir şekilde eğitimin akademik sonuçları itibariyle dünyanın başarılı ülkeleri arasındadır. Birçok Avrupa ülkesinin önündeyiz. Eğitimde başarısız olduğumuzu konuşmayalım artık. Ama karakter inşasında, kimlik kültür bilincinde yetişen çocuklarımızın milliyetçi, vatanperver, inançlı oluşunda işte daha çok çalışmamız lazım. Burada da iş bize düşüyor arkadaşlar. Bakın, evet elbette ki Cumhurbaşkanımızın liderliğinde sosyal hizmet alanında müthiş işler başaran bir devlet hizmetiyle karşı karşıyayız. Dünyaya parmak ısıtacak düzeyde. Yani Türkiye'deki sağlık hizmeti, Türkiye'deki eğitimin işte bedava oluş şekli, yüksek öğretimin yurduna varıncaya kadar ücretsiz olması vesaire. Dünyada eşi benzeri olmayan sosyal hizmetler, destek sistemi Türkiye'de hakikaten var. 15 yılını yurt dışında, Amerika'da, İtalya'da yaşamış birisi olarak söylüyorum. Ama sosyal hizmeti gerçekten sivil toplum eliyle, gönüllü eliyle vermek gerçek başarının anahtarı sosyal hizmette. Çünkü gönülden gönüle yaptığınız zaman sosyal hizmet anlam ifade ediyor. Devletin elinden gittiği zaman devlet diyor, verir diyor. O duygusal aktarımı insan hissetmiyor. Eğitimde de eğer biz çocuklarımızın ve peygamber mesleği dediğimiz eğer terbiye ise çocuklarımızın kimlik, karakter inşası, kendi kültürünü, değerlerini benimsemesi, kuşanması, yaşamasıysa Bunu biz sivil toplum olarak yapacağız. Bunu biz öğretmenlerimizle omuz omuza vererek, koluna girerek yapacağız. Biz öğretmenlerimize omuzlarındaki yükün nedenli ağır olduğunu kendilerini değerli hissettirmek suretiyle, onlara moral motivasyon yüklemek suretiyle başaracağız. Dolayısıyla şu kolaycılıktan kurtulmamız lazım. Bakanlık şu düzenlemeyi yapsın, herkes şu dersi alsın. Bakanlık şu düzenlemeyi yapsın, bütün İmam Hatipler proje okulu olsun. Böyle bir gerçek olabilir mi arkadaşlar? Bakın 90'larda ben 91 yılında Anadolu Lisesi'ne girdim. Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi. 91 yılında benim hatırladığım kadarıyla Anadolu Lisesi sayısı 200'ler civarındaydı. 300 değildi. Sonra süper liseler açılmaya başladı. Hatırlarsınız 90'ları. Sonra bütün liseler Anadolu Lisesi yapıldı. Yapıldı biliyorsunuz. Bütün liseler Anadolu Lisesi olunca ne oldu? Aslında Anadolu Lisesi diye bir şey ortadan kalkmış oldu, öyle değil mi? Şimdi bakın bu liseye giriş sisteminde ilk başta, ilk senesinde LGS'de okulların %10 civarı sınavla öğrenci alsın diye bir başlangıç yapıldı. Bugün nereye geldik biliyor musunuz? Farkında mıyız bilmiyorum. %20'ye yaklaştık. Sayın Bakan Yardımcım burada, genel müdürlerimiz burada değil mi? %20'ye yaklaştık. Ne oluyor bu gidişat? %25 olsun, %30 olsun, o da proje okulu olsun, bu da proje okulu olsun. Yani sonuçta proje okulu diye bir şey kalmasın. Yani bütün okulların sınavla öğrenci almasının eğitimi daha iyi yapacağını düşünmek beyhude bir çabadır, yanlıştır. Bütün okulların öğretmenlerini seçerek alacağı bir sistem olabileceğini düşünmek yanlıştır arkadaşlar. Türkiye'de sınavla öğrenci alan okul sayısının azalması gerekir. Bunu kabul etmeliyiz. Bu azalırken yeniden %20'den %10'a düşerken İmam Hatip okulları içindeki proje okullarının sayısının da azalması gerekir. Bakın biz İmam Hatipli, İmam Hatipli olmayan ayrımı yapmıyorsak eğer, sınavla öğrenci almayan bir proje olmayan bir İmam Hatip'e de sahip çıkacağız demektir. İmam Hatip olmayan okula da sahip çıkacağız. O çocuklar da bizim çocuklarımız. Yani Türkiye'de şu bakın, Türkiye Yüzyılı Maarif Modeli gerçekten büyük bir fırsat. Değerli arkadaşlar, Türkiye Yüzyılı bizim için bir kızıl elma. Cumhurbaşkanımız önümüze büyük bir ideal koydu, bir hedef koydu. Aslında Cumhurbaşkanımızın en büyük mirası Türkiye Yüzyılı hedefidir bizler için. O zaman bu Türkiye Yüzyılı hedefini başarmamızı belki de en büyük aracısı olacak olan bu maarif modelini uygulama konusunda Sayın Bakanımıza destek olmamız lazım. Bürokratlarına destek olmamız lazım. Bakanlığımız iyi niyetle bir şeyler yapmaya çalışıyorken Sahada olmadan, ayağımız çamura batmadan, hiçbir işin çilesini çekmeden kendimize göre beklentiler içine girerek destek olmamız gereken insanlara köstek olmamamız lazım. Dolayısıyla bir taraftan muhalefet saldıracak, bir taraftan bizim insanımız bizim bakanlığımızın politikalarıyla uyumsuz bir görüntü arz edecek. Bu doğru değil. Bizim gerçekten bakın başarı tesadüflü olmadı. Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi benim kendi okulum. 18 çocuğumuz ilk yüze girdi arkadaşlar. YKS'de. 18 kişi ilk yüze girdi. Bakın şimdi sınava hazırlanan sınıfın bir kampına katıldım. Çocuklara tabii işte diyoruz ki ilk üçe girenlere TOG vereceğiz diyoruz. Biliyorsunuz 4 puan türü var. Çocuklar ne dese beğenirsiniz. Abdullah sen de vardın galiba. Çocuklar diyor ki peki Bilal abi 12 derece olursa 12 TOG da verecek misiniz? Toplam 12 derece var. <laughs> Ya ben tabii güldüm, keyiflendim. Ya çocuklar siz 12 derece yapın da vereceğiz tabii, bir yolunu bulacağız. Yani bakın bizim umduğumuz bir derece çocuklar aldı 2 derece. Bir ikinci, bir üçüncü çıktı. İkisi de İlahiyat Fakültesi tercih etti arkadaşlar. Ama Kartal Anadolu İmam Hatip Lisesi mezunlarının ilahiyat tercih etmesi için biz 4 yıldır çalışıyoruz. 4 yıldır çalışıyoruz. Bir sene 0, bir sene 1, bir sene 2. Bu sene 5 mi oldu abla, 7 mi oldu? Öyle bir şey 5, 6, 7 oldu. 2 tanesi ama dereceyle girdi. Yani başarı tesadüf değil, çalışarak oluyor. Vakfımızı kurduk, mezun derneğimiz, okul aile birliğimiz, uyum içinde çalışıyoruz. Şimdi bu sene çocukları okula girdikleri sene itibariyle artık çalışmaya başlıyoruz. Her birinin dosyasını okula başladığında açacağız. Çocuk tercihini, yönlenmesini daha okula girdiği andan itibaren desteğimizi sağlayabileceğiz. İşte Marmara, İTO Marmara İmam Hatip. Yani yeni İmam Hatiplerden bir tanesi olmasına rağmen çok başarılı. Bu sene Japonca'nın yanında Korece açıldı. Kız erkek olarak açıldı. Yine çok iyi puanla öğrenci alıyor, devam ediyor. İşte Tenzile Erdoğan'la ilgileniyoruz. Efendime söyleyeyim, Kaptan Ahmet Erdoğan'la Güneysu'da ilgileniyoruz. Hepsinden çok başarılı neticeler alıyoruz. Bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ mı olur, göremez misin? Dolayısıyla arkadaşlar bakın buradaysak eğer bizim işimiz bu okullara sahip çıkmak. Bizim işimiz çalışmak. Daha nice örnekler var. Konya'dan Mahmut Celalettin Ökten, Bursa'dan Murat Hüdavendigar, Uluslararası İmam Hatiplerde çok mükemmel Fatih Sultan Mehmet Uluslararası İmam Hatip İstanbul'da, Recep Tayyip Erdoğan İmam Hatip İstanbul'da. Yani bu okullardaki başarılar çalışarak oluyor, giderek gelerek oluyor, çocuklarla oturarak kalkarak oluyor, öğretmenlerimizi motive ederek, onları ödüllendirerek oluyor. Oturduğumuz yerden bakanlık şunu niye böyle yaptı, bunu niye böyle yaptı, yaktılar bizi, içlerindeki gavur çıktı meydana falan <laughs> diyerek olmuyor yani, Allah seversiniz. Yani bazen bu konularda ben çok hayıflanıyorum. Onun için hakkınızı helal edin. Biraz böyle sert geldiysem de kusura bakmayın. Ama gerçekten ben bir tane %1'lik dilimden İmam Hatip'e giren çocukla oturup konuştuğum zaman, onun sorularını cevaplamaya çalıştığım zaman, ona hayallerimizi anlattığımız zaman, onların nerelere gelebileceğiyle ilgili ufuklarına bir nebze olsun katkı sağlayabildiğim zaman hissettiğim keyfi başka hiçbir zaman hissedemiyorum. Dolayısıyla inanıyorum burada hepinizde bu keyif, hepinizde bu zevk var. O zaman biz artık devlet, bakanlık ne yapacak derdine düşmekten çıkalım artık. Biz ne yapacağız artık diyelim. Yani devlet yapacağını yapmış, bütün kapıları açmış, bütün imkanları sağlamış. Artık yani okullarımızda öğretmen, konferans salonu, spor salonu, laboratuvarlar, sınıflar, her şey dört dörtlük noktaya gelmiş. Birçoğu da bizlerin desteğiyle zaten mümkün olmuş. Bundan sonra artık bizim onun içindeki öğretmeni desteklememiz lazım. Bizim idarecimizi desteklememiz lazım. Bizim çocuklarımızı ödüllendirmemiz lazım. Çünkü bakın, benim adım Necmeddin Bilal Erdoğan. Cumhurbaşkanımız bana Necmeddin ismini niye koymuş? Bizim için Necmettin Erbakan çocukluğumuzda bir rol modeldi. Başarısıyla yani üniversite yıllarından efendim siyaset yıllarına varıncaya kadar açtığı çığırlarla, başarısıyla bir rol model değil mi? Biz onun işte hikayeleriyle, başarılarıyla büyüdük ve ben doğduğumda Cumhurbaşkanımız Ankara'da duruşmada olduğu için Necmettin ismini koymuş. Huzur Sokağı'ndan dolayı da annem Bilal'i koymuş. Necmettin Bilal olmuş. Çocuklara bu başarı hikayelerini anlatmamız lazım. Bakın Cumhurbaşkanımız şimdi Recep Tayyip Erdoğan diyoruz değil mi? Yani benim de babam elbette. Ben tabii ki babam olmasından dolayı gurur duyuyorum ama onun liderliği döneminde yaşamanın da ben bahtiyarlığını hissediyorum. Ve çocuklarımıza ya bak başarılı olmuş ama nasıl olmuş? Bak nasıl çalışmış, nasıl disiplinliymiş. Sadece derste değil, sporda da, kültür sanatta da, bütün sosyal faaliyetlerde de nasıl gayretliymiş. Hiçbir şeyi tesadüfe bırakmamış, çalışmış, çabalamış, pes etmemiş, dimdik durmuş. Yani Davos'ta Şimon Peres'in ağzına o lafı yutturmak her baba yiğidin harcı mı kardeşim?
Ama işte bu İmam Hatip mayasını bu tür müşahhas örneklerle çocuklarımıza aktarmamız lazım ki çocuklar kendilerine daha büyük hedefler koysunlar. Ben kardeşim yeni bir Tayyip Erdoğan olacağım. Ben Ayasofya'nın zincirleri nasıl kırıldıysa Mescid-i Aksa'nın zincirlerini kıran olacağım şuuruyla yetiştirmek zorundayız. Onun için ben zaman zaman İmam Hatipli gençlerle bir araya geldiğim zaman soruyorum mesela Cumhurbaşkanımız hangi takımda oynadı diye soruyorum. Mesela basit hani daha güncel magazin bilgi. Çocukların bilmediğini fark edince üzülüyorum. Ya tanı, böyle bir İmam Hatipli başarı hikayesini bil ki çocuk bilsin ki kendine örnek alsın, onun gibi olmak için, daha iyi olmak için mücadele etsin. Dolayısıyla işte Mahmut Celalettin Ökten rahmetlilerin şuuru da buydu. Yani Nurettin Topçu'nun her bir derse abdestli girmesindeki hikmet buydu. Yani bu çocuklar bir gün gelecek, başbakan olacak diye onlara tuvalet temizlettirmeyen zihniyet. Ama bunun üstüne o zaman şunu da söyleyeyim. Ama Cumhurbaşkanımız İstanbul İl Başkanı iken Refah Partisi'nin tuvaletleri kendisi çıkar, teker teker temizlerdi. Çalışmadan da olmuyor. Öyle başbakan olmuyor. Öyle cumhurbaşkanı olmuyor. Dolayısıyla inşallah bizler bütün İmam Hatip neslinin ahlaktan taviz vermeden cesaretle şu dünyada devam eden zulümleri, soykırımları bitirip yeniden bütün mazlumun kafasını kaldırıp müreffeh bir geleceğe ilerleyebilmesi için, bir gelecek hayali kurması için, çalışmaları için destek olacağız, gayret göstereceğiz. Artık kolaycılıklara sapmayacağız. Biz çalışan olacağız, biz gayret eden olacağız. Biz ahkam kesen, biz efendime söyleyeyim uzaktan gazel okuyan olmayacağız. Gideceğiz, okullarımıza gireceğiz. Çocuklarımızı tanıyacağız. Gözlerinin içine bakacağız. Peygamberimiz ashab-ı suffa'nın derler dediklerine göre uyurken yüzlerine bakmasıyla bile onları terbiye ettiği söylenir. Dolayısıyla bu çocukların gözünün içine bakmazsak, onların tebessümüne tebessümle karşılık vermezsek, onlara adlarıyla hitap etmezsek, onlara ne kadar değer verdiğimizi hissettirmezsek bu işin hakkını vermemiş oluruz. Benim sizlerden bu 22. kurultay vesilesiyle en büyük aklınızda kalmasını arzu edeceğim arzum ve hani bir sonraki kurultaya kadar sizlerden gayretle ilgili beklentim, ne olursunuz iyi örnekler var. Bu örnekler başarının bizim için yol haritasıdır. Yeni kurulan bir okulun bile, işte Mehmet Görmez Anadolu İmam Hatip'ten bahsedildi, Adil Teymur'dan bahsedildi. Yeni kurulan okulun bile nasıl hızla başarılı bir noktaya gelebildiğini görüyoruz artık, biliyoruz. Bu reçeteler var. Bize çalışmak düşüyor değerli kardeşlerim. Ne olursunuz çalışalım, çalışalım, çalışalım. İsrail'e karşı ben ne yapabilirim? Filistin'i desteklemek için ben ne yapabilirim diyorsak biz bu çocuklara daha çok çalışarak daha çok destek olacağız. Evelallah onlar Selahaddin'in o biliyorsunuz meşhur bir hikayesi var.
Minber yapıyor usta, ne yapıyorsun sen diyor. Ben diyor Mescid-i Aksa'ya yapıyorum bunu diyor. Ya Mescid-i Aksa'ya sen yapıyorsun da bunu kim koyacak oraya diyor. Orası şu anda gavurun elinde. Vallahi diyor benim elimden gelen bu. Ben bu işin en iyi ustasıyım, en iyi erbabıyım, en güzelini yapacağım. Onu oraya koyacak da hani şimdi diyelim bir Selahattin de çıkar elbet, değil mi? Dolayısıyla bizim işimiz bu. Biz bu çocukları bizden daha dirayetli, daha cesaretli, daha şuurlu yetiştireceğiz. Evelallah fetih Allah'ın elinde, vakti onun bilgisi hikmetinde. Dolayısıyla biz bunu bilemeyiz. Biz sadece buna tam anlamıyla gayret ediyor muyuz, bundan sorumluyuz diye düşünüyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Allah'a emanet olun, sağ olun, var olun.
Efendim, İlim Yayma Vakfı Mütevelli Heyeti Başkanı Sayın Necmeddin Bilal Erdoğan Beyefendi'ye bu anlamlı konuşmalarından dolayı şükranlarımızı arz ediyoruz. Var olunuz.